Siz bakmayın evli barklı olduğuna abimin. Esas hikayesi Uğur abladır. Kerem ile Aslı'nınkinden bile daha büyüktür Allah'ıma. Eşsizdir, benzeri yoktur. Bekir abim kurşunlar yemiştir bu yolda. Kaç defa ölümlerden dönmüştür. Uğur ablamın peşinden gezmediği şehir, yürümediği yol, görmediği diyar kalmamıştır memlekette. Öyle değil mi Bekir abi, yalan mı?
Bozuk psikolojim ritimlerle tek gecelik ilişkim, kalem kağıt ve bir de içkim. Elverişsiz mutlu olma kaçtı çoktan o trenler, söz verenler özlemezler hep bir çelişki. Zamanla değiştim, gözlerimse kanlı falan, algılarda bozukluk, yaram kanar kaçansa zaman. Dalgalar cozuttu, dengem zaten hep bozuktu, değerler de üç kuruşluk, beğenmezsen siktir. Hep verip veriştir böyle düzen, son üç sıfır son üç yılım bok gibiydi, ondan önce çok deliydi. Çok yeniydim aşka dair tablolarla poz verirdim, kankalarla poz verirdim, şimdi vermiyorsam siktir. İhanetin çığlığı arkalardan gelir, hayat sanma kerizleni, beklersin hep değişmemi yok. Parıltımın nedeni pırıl pırıl olmam değil, pis ettin sen çoktan bile değişmemin yolu yok.
Neden geldin?
Biliyorsun.
Ne diyeyim ben şimdi sana?
Hiçbir şey deme. Bir tek kalmama izin ver yeter. Bak söz veriyorum bu sefer hiçbir şeye karışmayacağım.
Kaç defa denedik biliyorsun. Nasıl inanayım sana?
Söz veriyorum eğer durmazsam kovarsın.
Ya bela çıkarırsan?
Çıkarmam.
Ya çıkarırsan?
Çıkarmam ya, baktım olmuyor bir kenarda kafama sıkarım. Eğer sıkmazsam siksinler, benim de bir gururum var be.
Gördük. Son defasında bütün konağı ayağa kaldırıp gittin.
Sen de aşağılama o bizi, o ta ne zamandı.
Ben dönmenden yanayım. Artık iki çocuk babasısın.
Bunu yapma bana.
Sen de yapma. Benim için hava hoş. İyi bile olur. Ama insaniyetli olmaz. Sana da yazık, ailene de.
E sen de anla artık, başka yolu yok bunun. Yazıkmış, kılmış, tüymüş, hepsi hesap edildi bunların ya. Her şeye hazırım diyorum sana. De ki iyilik ediyorsun, de ki sevap işliyorsun. Herkesin inandığı bir şey vardır bu amına kodumun hayatında. Benimkisi de sensin, ne yapayım?
Bu sinir boğuyor, nefretim doluyor, içime başka yolu yok. Geceme basma bu yolun hiçbir sonu yok. Yanacak çakmak bu işin başka yolu yok. Ha, bu sinir boğuyor, nefretim doluyor, içimde başka yolu yok. Popüler çocuklarsa burada fazla meşhur değil. Keşin teki deler seni, hem de faili meçhul değil. Gayrimeşru meşinganın ben de peşindeyim diyen ipneler tripteler, öyle şeyler düşünmeyin. Geçtik o yollardan çakallarla, yalanlarla, paran varsa tamam kanka diyen kolpa adamlarla. Sigara koyanlar da vardı, beline koyanlar da vardı, evine dönenler kazandı öyle sabahlarda. Yanında yılanlar da varsa gelmez huzur, varsa kuzun kan kokusuyla beslenenlerin sonu yok. Yanında krallar kafanda harbi olsun, harbi yolun belli, delirdin bu yolun hiçbir sonu yok.
Birden durup dururken içim cız etti. Bir baktım gene aynı karın ağrısı. Öyle özlemişim ki seni.
Dönerken bir meyhane gördüm. Tek içeri girdiğimi hatırlıyorum. Bir de rakıya yumulduğumu. Sonra gözümü bir açtım, karşıdan karlı dağlar geçiyor. Otobüsten indim, yürümeye başladım. Dedim Allah'ım neredeyim ben? Burası neresi? Sonra güç bela burayı buldum. Kapının önünde durup düşündüm. Dedim Bekir, bu kapı ahiret kapısı. Burası Sırat Köprüsü. Bu sefer de geçersen bir daha geri dönemezsin.